Merhabalar sevgili çocuklar. Ben Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ eğitmenlerinden Tuğba hocanız.
Ben Gökçe hocanız.
Çocuklar, bugün yine enerji dolu bir antrenman programıyla sizlerle birlikteyiz.
Ama ne yapıyorduk? Antrenmana başlamadan en az bir saat öncesinde muhakkak kahvaltımızı yapıyorduk. Ve antrenman yapacağımız ortamı havalandırmayı unutmuyorduk. Antrenman esnasında içmek için yanımızda su bulunduruyorduk değil mi çocuklar? Hazırsak başlayalım mı Tuğba Hocam?
Çok kısa ben bir antrenman içeriğimiz hakkında özet geçeyim, öyle başlayalım çocuklar, olur mu? Bugünkü antrenmanımıza ısınma hareketlerimizle küçük bir oyunla başlayacağız. Hem ısınacağız, hem eğleneceğiz, hem de birazcık beyin jimnastiği yapacağız. Oyun öncesinde durağan halde birazcık vücudumuzu ısıtacağız, kaslarımızı hareketlendireceğiz. Daha sonrasında ben oyunu anlatacağım, Gökçe Hocam uygulamasını size gösterecek. Benim komutlarımla birlikte Gökçe Hocam ve siz hareketleri yapmaya çalışacaksınız.
Çok eğlenceli bir oyun olacak değil mi Tuğba Hocam?
Bence de biraz karışık gibi olabilir ama en önemlisi eğlenmemiz.
Çok şaşırmalı. Evet.
Şimdi olduğumuz yerde eller belde, önce başımızı sağa sola küçük küçük ısıtıyoruz vücudu.
Ve
Önde geride. Yavaş hareketlerle, ani hareketler yapmıyorum. Süpersin.
çok iyi gidiyoruz.
Omuz başlarını çevirdin geriye doğru. Topla nefesini.
Evet, harikasınız.
Şimdi öne doğru çeviriyorum. Bravo.
Bugün yine çok şaşıracağımız bir gün olacak.
Muhtemelen.
Çok eğlenceli.
Sağ kolunu aldın, birazcık çevirdin öne doğru.
Kulaç atıyormuş gibi, sanki yüzüyormuşuz gibi.
Evet. Şimdi geride biraz geniş ama ani hareketler yapmıyoruz. Biraz daha kontrollü.
Evet.
Diğer kola geçtim. Hemen öne doğru.
Evet, sol kulaçları atalım bakalım. Haydi yüzüyoruz hep birlikte.
Ben solak olduğum için sol kolum daha güçlü.
Ben biraz zorlanıyorum sol çevirmekte.
Şimdi tam tersi çocuklar. Vücudum sabit.
Harikasınız.
Kollarını açtın yana. Dirseklerini birleştir ve aç. Hadi bunu 10 tane yapalım hızlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bıraktın.
Harikaydınız arkadaşlar.
Süpersin. Hemen yanlara ikişer kez esniyoruz. Şimdi biraz durağanız ama oyunumuz başladığında gayet aktif olacağız.
Evet.
Bir de küçük bir hatırlatma. Herhangi bir oyun arkadaşınızı yanınıza alırsanız eğer yumuşak bir materyal çok daha iyi olur çocuklar ilerleyen dakikalarda.
Ama isteyen topla da yapabilir değil mi?
Tabii ki istediğiniz herhangi bir yumuşak materyal. Bacakları çekiyorum karna.
Karnı sıkıştır. Sabit, çok hızlı yapmana gerek yok. Süpersin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bıraktım. Isındık mı Gökçe Hocam?
Nefes alıp vermeyi unutmayın. Bence ısındık birazcık.
O zaman sizlere biraz oyunumuzdan bahsedeyim. Lütfen öncelikle dikkatle hem beni dinleyin hem Gökçe Hocam'ı izleyin çocuklar. Hareketlerimiz 4 komuttan oluşacak. Yürümek, durmak, koşmak ve zıplamak. Biz bunları önce normal olarak yapacağız. Yürüyoruz. Aktif olarak yürüyebilirsiniz. Dur dediğimde duruyoruz. Süper. Koş dediğimde koşuyoruz. Harikasınız. Zıpla dediğimde de zıplıyorsunuz. Şimdi bu en kolay kısmı. Zor olan kısma geçelim mi Gökçe Hocam?
Evet.
Bunların tam tersi. Yürü dediğimde duruyoruz. Süper. Dur dediğimde aktifsin, yürüyorsun. Yürümek ve durmak zıtlaşıyor şimdi. Koş dediğimde sıçrıyorsun. Süper. Sıçra dediğimde koşuyorsun. Harika. Şimdi biraz kafanız karışmış olabilir ama uygulamalı olarak hep birlikte yaptığımızda bir Gökçe Hocam yapacak, bir ben yapacağım. Sizler de komutları dinleyeceksiniz. O zaman biraz daha oturacak hareketlerimiz.
Yavaş yavaş yaptığımızda sakin gidiyor ama biraz sonra hızlı komutlar <laughs> verecek. O zaman emin olun hepimiz şaşıracağız.
Zorlaştıracağız, biraz beynimizi de çalıştıracağız, beyin jimnastiği de yapacağız.
Evet. Kesinlikle.
Hazırsak başlıyorum Gökçe Hocam.
Hazırım.
Siz komutu dinliyorsunuz ve aktif olarak yapıyorsunuz. Yürüdük. Yürüyorsun. Önce normal düz komutla yapalım.
Tamam, ben direkt başladık sandım.
Normal yürüyorsun. Şu an düz komutlardayız.
Tamam.
Süper. Koştun. Biraz nabız yükseltelim değil mi çocuklar? Süpersiniz. Koş, koş, koş. Gökçe Hocam ve sizleri yoracağım biraz. Sıçrıyorsun şimdi. Süper. Olduğunuz yerde olabilir, hareketli olabilirsiniz, ileri geri olabilir. Dur. Bravo. Şimdi terslere geçelim.
Çok heyecanlıyım.
Yürü. Koş. Süper. Koşarken koş dediğimde ne yapıyorduk? Sıçrıyordun. Harikasın. Bravo. Yürü. Bayağı Gökçe Hocam yapabiliyor. O zaman dur. Süpersiniz. Sıçra. Yalnız benimki daha da zorlaşacak. Siz pratiğe oturttunuz Gökçe Hocam. Hadi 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 nabzı yükselt. Sıçra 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 sıçra. Süper. Şimdi koş. Ters komuttayım. Koş koş.
Ne yapacağım şaşırdım bir an.
Süper. Nabız iyice yükseldi bence.
Evet.
Hadi son iki komut olsun. Dur.
Terslerini yapıyoruz çocuklar, unutmayın. Süpersin. Şimdi yürü. Harikaydınız Gökçe Hocam.
Şaşırmadan bitirdim.
Bravo, ama ben de işler biraz daha zorlaşabilir. Siz şimdi aynı şekilde Gökçe Hocam'ın komutlarını dinliyorsunuz. Bakalım kimler daha önce şaşıracak.
Hazır mıyız? O zaman başlıyorum.
Ben çok hazır değilim gibi ama halledeceğimi düşünüyorum.
Tuğba hocam şaşırma sakın.
İnşallah.
O zaman başlıyorum.
Düz komutla mı başlıyorum?
Düz komutla başlayalım, sonra tersine gidelim.
Süper.
Dur. Koş. Zıpla. Yürü. Evet. Zıpla. Koş. Yürü. Dur.
Nabzım yükselmeye başladı.
Bir kez daha yapalım mı o zaman? Sonrasında terse gidelim.
Süper.
Hazırsan koş. Yürü. Zıpla. Dur. Harikaydınız. O zaman şimdi tam tersi komutlara geçiyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız bence.
O zaman en zordan başlayacağım. Zıpla. Koş. Çok iyi gidiyorsun Tuğba Hocam. Siz de harikasınız. Dur. Sen de bayağı öğrenmişsin ama bence şu an oyunu.
Evet.
Yürü. Koş. Zıpla. Harikasın Tuğba Hocam. Yürü.
Son iki komut olsun hocam, olur mu?
Tamam. Yürü. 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 Dur. <laughs> Zorlanıyorsun biraz.
Nabzım bayağı yükseldi.
Ve son komut zıpla. Yeterlidir. Yürüyebilirsin artık. <laughs>
Harikaydınız çocuklar.
Bence çok iyiydik. Bayağı da hızlı öğrendik değil mi?
Harikasınız. Ön bir ısınma yaptık, nabızları yükselttik, beyin jimnastiği yaptık ve en önemlisi sizler için biraz farklılık yaptık.
Eğlendim. Ben çok eğlendim.
Ben de gayet eğlenceliydi. Korktuğumuz kadar da zor değildi ve bence hepiniz çok başarılıydınız.
Evet.
Şimdi bahsettiğimiz gibi oyun arkadaşlarımıza herhangi yumuşak bir materyalle devam ediyoruz çocuklar antrenmanımıza.
Bir yudum su içip sonrasında devam edebiliriz istersen Tuğba Hocam.
Süper.
Hem arkadaşlar hazırlanmış olurlar.
Şimdi birazcık daha eğlenceli bir kısım geliyor.
Ben bu antrenmanımız için oyun arkadaşı tercih ettim. Bu tamamen sizin çeşitliliğinize bağlı. Gökçe Hocam da topla devam ediyor. Küçük bir yastıkla da devam edebilirsiniz ama en önemlisi yumuşak bir materyal olsun ve kavrayabileceğimiz bir materyal olsun çocuklar. Çok büyük materyaller kullanmayın. Parmaklarınızla kavrayabileceğiniz durumda olması yeterli.
Hareketleri ilk önce Tuğba Hocam gösterecek bize. Biz de iyice pekiştirdikten sonra hep birlikte yapacağız. Ben de çünkü çok hakim değilim topu böyle yakalayıp tutmaya.
Evet.
O yüzden Tuğba Hocam izliyoruz.
Zamanla. Hem de ince motor becerilerimizi de çalıştırıyoruz değil mi hocam?
Kesinlikle.
Kavrayarak. Şimdi biraz hareketliyiz. Durağan bir ısınma yapmıyoruz. Adımlarda değiliz. Koşarak. Önce geldin, normal koştun, uzattın topunu.
Hep birlikte yapalım o zaman.
Evet, hadi hemen başlayalım. Süpersin. Kolu düşürmüyorsun aşağı. Bakıştın oyun arkadaşınla ya da topunla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve nefeslendin.
Çok iyiydiniz.
Koşular aynı tempoda devam edecek. İsterseniz biraz daha ayakları geriye çekerek devam edebilirsiniz. Bu sefer hareketi hemen gösteriyorum. Önde ve geride. Hemen başlayabilirsiniz siz de isterseniz Gökçe Hocam. Hadi harikasınız çocuklar. Bırakmak yok, kolları düşürmek yok.
Ben biraz zorlanıyorum galiba.
5, 4, 3, 2, 1, son. Nefeslendin.
Wow.
Aynı hareket hemen koşar adımlarla yukarıda. Süpersin.
Çok eğlenceli bir hareket değil mi sizce de?
Bugün bayağı yoracağız sizleri çocuklar. 5, 4, 3, 2, 1, son.
Wow.
Topla nefesi, topla nefesi.
Kalbiniz güm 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 atıyor mu sizin de?
Nabızlar gayet yükseldi. Vücut ısınmaya başladı, terlemeye başladık.
Evet, ben şu an kalbimin sesini duyuyorum.
Ben de duyabiliyorum. En eğlenceli kısmı ise enerjimizi çok güzel, olumlu bir yönde atıyoruz çocuklar.
Evet.
Topladın nefesini. Derince aldın. Burundan al, ağızdan ver.
Evet.
Kontrol et biraz kendini. Süpersin. Şimdi aşağı eğildim. Bacaklarımın arkasından topumu ya da oyun arkadaşımı geçiriyorum.
Bu hareket basketboldaki alıştırma hareketlerine benzemiyor mu Tuğba Hocam?
Evet.
Değil mi?
Birazcık. Ama tabii ki de basketbol antrenörü arkadaşlarımız hareketin doğruluğunu çok daha iyi biliyorlardır. Bizim buradaki amacımız eğlenceli bir şekilde ısınmak aslında. Hemen yandan da gösteriyorum. Dizleri hafif bükebilirsiniz de tamamen dümdüz de olabilir.
Başlayalım mı?
Hazırsak topu düşürmeden başlayalım.
Süper. Bacakları birleştirdin. Dizleri bükmeyelim önce. Süper. Haydi seri biraz.
Dizleri bükmeyince çok zorlanıyorum.
Evet. 5, 4, 3, 2, 1, son.
Wow.
Bacakların arka kısmı aktif olarak çalıştı. Hareketli olduğumuz için kollar çalıştı, bel çalıştı. Süperdiniz. Aynı hareketi bu sefer de göbek bölgeme aldım. Çevir. Hemen başladın. Süpersin. Kollar çalıştığı için geriye doğru gidiyor ve sırt kaslarımız da çalışıyor şu an.
Evet. Nefes alıp vermeyi unutmayın.
Süper. Bravo Gökçe Hocam.
Ben bu hareketleri kolay yapıyorum Tuğba Hocam.
Biraz daha hızlanabiliriz. 5, 4, 3, 2, 1, son.
Wow.
Süper.
Siz de çok iyi gidiyorsunuz.
Harikasınız çocuklar. Çok ara vermek istemiyorum. Çok yorucu bir hareket değildi. Şimdi başımızın çevresinde Gökçe Hocam bize göstersin. Bravo. Seri mi yapalım hocam?
Olur. Ama yapamayanlar yavaş yapabilir. Biraz baş üzerinde olduğu için komutları vermemizde biraz zorluk yaşayabiliriz. O yüzden böyle sakin sakin de yapabilirsiniz ama yapabilen böyle hızlı hızlı da çevirebilir.
Herkes kendi seviyesine göre ayarlayabilir o zaman.
Bence de.
Başlayalım hadi. Biraz daha zor.
Harikasınız. Biraz motor becerisi gerektiriyor galiba, değil mi Tuğba Hocam?
Benim bence <laughs> biraz sıkıntılı. Son 5, 4, 3, 2, 1, son.
Harikasınız. Bir müddet sonra zaten artık yapamıyorsunuz hareketi. <laughs>
Hem karışıyor hem de kollar yorulduğu için aşağı doğru düşmeye başladı benim kollarım.
Evet. Evet.
Biraz daha enerjik olalım. Şimdi 30 tekrar yapacağız.
Wow.
Biraz hızlı yapacağız. Baştan söyleyeyim size çocuklar.
Çok yorulacağız gibi.
Hareketli olacağız. Sağ el, sol el. Bu hareketli, istediğiniz gibi koşabilirsiniz de, kendi etrafınızda dönebilirsiniz de, daha yükseğe atabilirsiniz de.
Bunu topla kolay yapabilir miyiz sizce bu kadar?
Deneyelim hocam. Tutarak da yapabilirsiniz.
Tutmaya çalışın.
Evet.
Ama topa bakmamaya özen gösterin.
Biraz zorlaşacak ama <laughs> hallederiz. Hemen başlıyoruz. 3, 2, 1 ve hadi başladık. Ben bakıyorum.
<laughs> Ben de bakıyorum şu an karıştı.
<laughs> Ayıcığı tutmak zor.
Ama çok eğlenceli değil mi?
Devam, devam, devam. Hadi, hadi, hadi. Biraz daha yükseğe de atabilirsiniz.
Çok hızlı olmanıza gerek yok. Önemli olan eğlenmek. Harikasınız çocuklar.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve ayıcığım gitti.
Ben kendimle gurur duyuyorum. Topu hiç düşürmedim. <laughs>
Ben ayıcık beni mahvetti. Çok zorladı çocuklar.
Bence topla yapmak daha başarılı.
Kesinlikle. Topla nefesini. Derin derin nefes al.
Harikaydı ama.
Süperdiniz.
Çok eğlenceliydi.
Burundan.
Ben hala çok mutluyum.
Burundan al, ağızdan ver. Bacaklarımı açtım. Dizleri bükmüyorum. Topu bacaklarımın arasından geçirmeye çalışıyorum. Dizleri bükmeyelim Gökçe Hocam.
Çok zor ama. <laughs>
Gökçe Hocamı bugün epey yorduk. Vücut biraz hareketli olacak sağa sola doğru.
Evet.
Süpersin.
Umarım doğru yapabiliyorumdur.
10. Harika. 9. 8. Top ne yöndeyse gittin. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Son. Bravo sizlere.
Biraz bacaklarımı böyle kırmak zorunda kaldım. <laughs>
Hiç problem değil. Aktif olarak vücudumuz zaten çalıştı. Bir de en önemlisi her zaman ne diyoruz?
Bence çok eğlenceli.
Antrenmanları yaparken sizin eğlenmeniz çok daha önemli. Gökçe Hocam'la biz gayet de yapamasak bile hareketlerde hem eğleniyoruz hem de enerjimizi olumlu yönde atıyoruz çocuklar. Topladın nefesini. Son olarak
Bugün birazcık sakarlığım üstümde değil galiba.
sakarlığınızı bana verdiniz bugün hocam. <laughs> Şimdi parmak uçlarında iki kez esne, çek topu göğsüne ve yukarı parmak ucu.
<laughs> Hatırladım, bunu topsuz yapıyorduk.
Evet, bu sefer topu kullanarak aktif olarak yapacağız.
Hadi bakalım.
Hazırsak eğer aşağı doğru giderek başlıyoruz çocuklar. İki kez esnedin, dizleri bükmüyorum, yukarı. Seri şekilde de yapabilirsiniz.
<laughs> Çok iyi gidiyorsunuz. Nefes alıp vermeyi unutmayın, olur mu?
Son 5, 4,
Bu yukarı kalkarken balerinlere benziyoruz, fark ettin mi Tuğba Hocam?
3, evet parmak ucu yükseliyoruz. 2, bacaklar çok güzel çalışıyor. 1, haydi son çocuklar. Süperdiniz.
Harikaydınız.
Birer yudum su içelim mi?
Olur.
Hemen geliyoruz.
Sonra devam edelim. Bugün yine çok eğlendik. Ben hala gülmemi durduramıyorum. <laughs>
Bence Gökçe Hocam benim ayıcığı sürekli düşürmeme gülüyor olabilir.
Evet.
Topla nefesini. Bir hareket daha yapalım mı?
Olur.
Biraz aktif yapalım. Birbirimizi yoralım. Sizden de enerjinizi sonuna kadar kullanmanızı istiyorum. Hemen gösteriyorum.
Wow.
Biraz seri olacak şekilde.
Peki bacaklarımızı uzatmamız mı gerekiyor? Yoksa mesela ben bacağımı kırık şekilde yapsam?
Şöyle, aslında buradaki amaç hem nabız yükseltmek hem de arka bacaklarımızı esneterek çalışmak. Ama eğer çok zorlanıyorsanız çok fazla bükerek değil de hafif karşıya doğru uzatarak büküp yapabiliriz.
Evet, çünkü benim birazcık sağ bacağımda bir ağrı var bugün. O yüzden dizimi bükmeden sadece kırarak yapmak istiyorum.
Süper. Çocuklar.
Siz de eğer rahatsızlığınız varsa, lafını böldüm.
Evet.
Rahatsızlığınız varsa benim gibi yapabilirsiniz çocuklar.
Kesinlikle. Ağrıyan bölgenin çok fazla üzerine gitmeden daha daha küçük yapabilirsiniz hareketleri.
Kesinlikle.
O zaman 3, 2, 1 ve son hareket tüm enerjiyle hadi. Süpersin. Nabzını kontrol et. Derin nefesler.
Nefes alıp vermeyi asla unutma. Harikasınız.
10, 9, 8, 7, 6, 5, bırakma, 4, süper, 3, 2, 1, son.
Wow.
Harikaydınız.
Çok yorucu.
Bıraktık hemen topları. Çok kısa bir nefes toparlayalım. Al derince nefesi. Ver. Tekrar. Ver. Hadi son kez. Şimdi Gökçe hocama devrediyorum.
Artık soğumaya geçiyoruz.
Evet çocuklar.
Şimdi herkes nefeslerini düzenlediyse eğer, bacaklarını omuz genişliğinde açsınlar. Harikasınız. Bu bizim dengede daha rahat durabilmemizi sağlayacak.
Süper.
Hazırsak başımızı çekip bekliyoruz. Evet, nefes alıp vermeyi unutmayın. Tam tersi yönde. Evet, derin nefesler alıyoruz. Harikasınız. Arkaya. Evet. Nefes al, ver. Şimdi ön. Evet. Harikasınız Tuba Hocam. Bıraktım. Omuzlarımı hafiften sallıyorum arkaya doğru. Çeviriyorum omuzlarımı. Şimdi sağ kolumu kendime doğru çekiyorum.
Yetişemiyorum. Ne yaparsam yapayım.
<laughs> Şimdi dirseklerimden arkaya doğru itiyorum. Harikasınız. Evet. Bıraktım. Şimdi tam tersi kolumu kendime doğru çekiyorum. Harikasınız. Bugün yine çok eğlendik bence.
Biz bayağı birbirimizi de eğlendirdik. Siz de eğlendik.
Şimdi dirsekten arkaya itiyorum.
Evet, çok iyisiniz. Bıraktım yavaşça. Evet, şimdi ellerimi ön tarafta birleştirdim. Balerin gibi yukarı çektim. Parmak ucuna yükseldim. Biraz bekliyorum. Parmak ucunda düştüm. Topuklardayım. Öne doğru yavaşça eğiliyorum. Evet, biraz daha eğilip yere dokunmaya çalışıyorum. Harikasınız. Evet, yavaşça yukarıya kalktım. Çok iyiydiniz. Şimdi bacaklarımı birazcık daha açıyorum. Bacaklarımın üzerinde yürüyerek ayak bileklerimden yakalayıp başımı önde bekliyorum. Harikasınız. Yukarı geldim. Şimdi tek yöne gideceğim. Bileklerimden tutup bekliyorum. Harikasınız. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Evet. Yukarıya geldim. Tam ters yöne gidiyorum. Ve bekliyorum. Harikasınız. Şimdi yukarı gel. Evet. Bacaklarımı yavaşça kapatıyorum. Şimdi diz kapağımdan tutuyorum. Kendime doğru çekiyorum. Parmak uçlarım yere doğru bakıyor. Dengemizi kaybetmiyoruz. Evet. Bırakmadan arkada. Harikasınız. Bıraktım. Şimdi tam ters bacağımı karnıma doğru çekiyorum. Parmak ucum yeri gösteriyor. Çok iyisiniz. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Ayağımı bırakmadan gerideyim. Harikasın Tuğba Hocam.
Dengem zorlaştı.
Evet. Çek ayağını kendine doğru. Çok iyisiniz. Yavaşça bırak. Kollarımı açtım. Kendime kocaman sarıldım. Canım kendim. <laughs> Bıraktım. Maalesef bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Ama yarın sizi yine burada tam enerjik bir şekilde bekliyor olacağız çocuklar.
Evet çocuklar, eğer ki yaptığımız programları kaçırdıysanız ya da daha sonra tekrar yapmak isterseniz sosyal medya hesaplarımız olan Facebook, Instagram ve YouTube kanallarımızda sizler için yüklü olarak bulunacaktır. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Yarına kadar kendinize yine çok iyi bakın, olur mu çocuklar? Yarın sizi yine burada tam enerjik bir şekilde bekliyor olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.